Çocuğun ölümüne neden oldu. Buna rağmen devam eden düğüne sosyal medyadan büyük tepki geldi.
Panikleyen düğün arabasının sürücüsü fren yerine gaza bastı. Önce kendisine yardımcı olan davetlilere, ardından kaldırımdakilere çarptı. Olay Çin'in Xiangyang şehrinde meydana geldi. Gelin ve damadı nikah salonuna taşıyan düğün arabasının sürücüsü nikah dairesinin otoparkından giriş yaptığı sırada durdu. Manevrada zorluk yaşayan sürücüye çevredeki davetliler yardım etmeye çalıştı. Sürücüye işaretlerle yapması gerekenleri anlattılar. Panikleyen sürücü fren yerine gaza basınca araç kontrolden çıktı. Araç hem önündekilere hem de kaldırımdakilere çarptı. Kaza sonrası damat ve gelin araçtan inerek salonun yolunu tuttu. Yaralılar için de ambulans çağrıldı. Kazada kardeş olan iki çocuk hayatını kaybetti. Gelin ve damatsa hiçbir şey olmamış gibi düğüne devam etti. Olay Çin'de büyük tepki çekti.